Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Josef Fritzl insanlığın gördüğü en büyük canavarlardan birisiydi. İnsan kendi çocuğuna bunları yapar mıydı? Fritzl acımasızca kendi kızı Elizabeth'e yirmi dört yıl boyunca acı çektirdi. Kızını kapattığı mağarada yıllar boyunca yapmadığını bırakmadı. Josef Fritzl Avusturya'nın Amstetten şehrinde bin dokuz yüz otuz beş yılında doğdu. Tüm yaşamı bu kasabada geçti. Babası Josef daha dört yaşındayken ailesini terk etti. Evin tek çocuğu olan Josef annesi tarafından bitmek bilmeyen bir hor görülmeye maruz kaldı. Annesi oğluna sürekli hem fiziksel hem de psikolojik şiddet uyguluyordu. Anne Maria Josef'e şeytan diye sesleniyordu. Arkadaş edinmesi yasaktı. Spor yapmasına bile izin yoktu. Haliyle insanlardan kopuk, soğuk bir insan oluyordu. İkili ilişkilerden bir haberdi. Annesiyle yalnız kalan Josef katı bir eğitimle büyütülüyordu. Büyüdüğü dönem zaten İkinci Dünya Savaşı'na denk gelmişti. Savaş şartlarında okula gitmeye çalışıyordu. Despot annesiyle geçen yıllardan sonra bin dokuz yüz elli altıda Rosemary adında on yedi yaşındaki bir kızla evlendi. Josef onu görür görmez aşık olmuştu. Rosemary kibar bir kızdı. Çok merhametliydi. Josef'in annesinden görmediği sevgiyi gösteriyordu. Rosemary hayatında ilk defa biriyle beraber oluyordu. Josef bin dokuz yüz altmış yedi yılında da ilk kez raydan çıktı. yirmi dört yaşındaki bir hemşirenin evine girerek cinsel saldırıda bulundu. Bu olaydan hemen sonra yakalanarak on sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Etrafındaki herkes şaşırmıştı. Josef gerçekten sapık mıydı? Onlar bu yönünü daha önce görmemişlerdi. Eşi Rosemary bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Josef hapishaneden çıktıktan sonra onu affetti. Aşkı gözünü kör etmişti. Böyle bir adamı bile affedebiliyordu. Fritzl ailesinin yedi çocuğu vardı. Josef elektrik mühendisiydi ve inşaat sektörünün çelik bölümünde çalışıyordu. Başarılı bir iş adamıydı. Bu sayede maddi durumları iyiydi ama çocukluğunda yaşadığı katı yaşam biçimi onu etkilemişti. Eşi Rosemary'e de son derece katıydı. Kadını sürekli çalıştırıyordu. O da sesini çıkarmıyordu. Aralarında değişik bir ilişki vardı. Bu şekilde ilişkileri devam ederken bin dokuz yüz altmış altı yılında dördüncü çocukları olan Elizabeth dünyaya geldi. Daha Elizabeth küçük yaşlardayken Josef Fritzl'ın sert eğitimine maruz kalıyordu.
Kız bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında on bir yaşına geldiğinde de tacizler başladı. Bunun dışında dayak da yiyordu. Genç kız yaşadığı kötü günlerden dolayı kaçıp gitmek istiyordu. Elisabeth Fritzl on beş yaşında liseyi bitirdikten sonra garson olmak için kursa gitti. bin dokuz yüz seksen üç yılında on yedi yaşında daha fazla bu acılara dayanamadı ve evden kaçtı. Bir arkadaşıyla birlikte Viyana'ya gitti. Polisler ailesinin ihbarından sonra kızı aramaya başladı. Çok geçmeden üç hafta sonra Josef Fritzl'ın eline geri teslim edildi. Hiç geri verilmemesi gereken yere getirilmişti. Bunu tabii ki o zamanlar polisler bilemezlerdi. Onlar evden kaçan bir ailenin kızını bulmuşlardı sadece. Yani görevlerini yerine getirmişlerdi. Joseph bu sıralarda evinin bodrum katında kendisine bir çalışma alanı yaratıyordu. En azından eşi Rosemary'e söylediği buydu. Elizabeth sürekli evden kaçıyordu. Bu çalışma alanı onun dış dünyayla bağlantısını kesmek üzere tasarlanıyordu. bin dokuz yüz seksen üç yılında projesi belediye tarafından onaylanınca inşaat işi başlamıştı. Öyle bir yer yapıyordu ki içeriden dışarıya birazcık bile ses çıkmayacaktı. bin dokuz yüz seksen dört yılının sonunda kendi hapishanesini bitirebildi. En son kapıyı takarken kızı Elizabeth'ten yardım istedi. Joseph, Elizabeth'in arkasından gelerek bir mendile döktüğü eterle bayılmasını sağladı. Daha sonra da uzun yıllarca çıkmayacağı o kafese kapatıldı. Elizabeth birkaç kez kaçma deneyimi yaşadığı için babasının işi kolaydı. Herkese kızının yeniden kaçtığını söylüyordu. Kızın kaybolmasından bir ay sonra kendi elleriyle yazdırdığı bir mektup hazırladı. Mektuba göre Elizabeth bir arkadaşıyla kaçmıştı ve ailesinin peşine düşmesini istemiyordu. bin dokuz yüz seksen dört yılında artık on sekiz yaşında reşit bir insan olduğu için mektuptan sonra kanun birimlerinin de yapacağı bir şey yoktu. Joseph de mektupla birlikte hem eşi Rosemary'e hem de etrafındaki insanlara kızının bir tarikata katılmış olabileceğini söylüyordu. Kendisi üzerinde hiçbir şüphe yoktu. Zaten Rosemary Joseph ne dese inanıyordu. Sanki büyüsü altında gibiydi. Joseph her gün bodrum katını ziyaret ediyordu. Onun dışında oraya kimse inemezdi. Bu katı kurallarla belirlenmişti. Rosemary o çalışırken yemek bile götüremezdi. Joseph her gün indiği bodrumda Elizabeth'i bir duvara zincirlemişti. Yalnızca ona saldırdığında zincirleri çözüyordu. Kız çoğu zaman karanlıktaydı. İnanılmaz kötü zaman geçiriyordu. Kimse babasından başına bunların gelebileceğini hayal bile edemezdi. bin dokuz yüz seksen dörtte başlayan tecavüzler sonunda bin dokuz yüz seksen sekizde Elizabeth hamile kalarak babasından ilk çocuğu Kerstin'i doğurdu.
Artık kilerde bir çocuk olduğu için Elizabeth zincirlenmiş şekilde duramazdı. Joseph bunun için iyi bir taktik düşündü. Yıllarca yarattığı korku imparatorluğu sayesinde eğer kapıyı açarsa elektrik çarpacağına inandırmıştı. Bu yüzden Elizabeth kapıya doğru yürüyemiyordu bile. Hatta kaçma girişimi olursa içerinin bayıltıcı gazla dolacağına bile inandırmıştı. Joseph gerçek bir canavardı. bin dokuz yüz doksan üç yılına gelindiğinde aşağıdaki çocuk sayısı artıyordu. Stephen ve Lisa adında başka çocuklar da doğmuştu. Lisa biraz büyüyünce yedi aylıkken Joseph yukarıdaki eve çıkarılmasını gerektiğini düşündü. Bunun için de plan hazırdı. Lisa güya annesi tarafından kapıya bırakılacaktı. Kızın yanına da bir mektup sıkıştırılmıştı. Mektupta Elizabeth iyi olduğunu fakat kızına bakamadığı için ailesine teslim etmesi gerektiği yazıyordu. Rosemary de en azından kızından haber aldığı için memnundu. Yapacak bir şey yok. Torununa göz kulak olacaktı. Eve yeni gelen üyenin Joseph'in çocuğu olduğunu bilmiyordu. Lisa'dan sonra Monica ve Alexander da kapının önüne bırakıldı. Arka arkaya Elizabeth'in diğer çocukları da geliyordu. Her bebek Elizabeth'ten bir notla geliyordu. Aşağıdaki ortamda nüfus artınca Joseph biraz daha büyütmeye karar verdi. Kızına ve çocuklarına yetecek bir alan yapıyordu. Onlara bir televizyon ve radyo vermişti. Elizabeth bu kötü şartlarda çocukları büyürken onlara okuma yazma öğretmeyi de ihmal etmiyordu. Bazen Joseph içerideki korkunun azaldığını fark edince günlerce onları karanlıkta bırakarak üzerlerindeki gücünü gösteriyordu. İş sadece karanlıkta bırakmakla da kalmıyordu. Çoğu zaman onları aç da bırakıyordu. Hepsinin kendisine muhtaç olduğunu bilmelerini istiyordu. Elizabeth çocuklarla yirmi dört yıldır aynı bodrumda gün yüzü görmeden geçiriyordu. Öyle ki ilk kızı Kirsten on dokuz yaşına gelmişti. Dünyanın nasıl bir yer olduğunu henüz görmemişti. on dokuz Nisan iki bin sekiz günü Elizabeth'in en büyük kızı Kirsten ciddi bir hastalıkla karşı karşıya kaldı. Bilinci gidip geliyor ve felçli gibi yerinden kalkamıyordu. Elizabeth babasına yaptığı yoğun ısrarlarla kızının hastaneye götürülmesi konusunda ikna etmeyi başardı. Joseph yirmi dört yıl sonra Elizabeth'i Kirsten'i taşıması için dışarıya çıkardı. Kız ambulansa bindirildikten sonra bodrumuna yeniden kilitlendi. on dokuz yaşındaki kızın böbrek yetmezliği vardı. Hastalığı ciddi boyuttaydı. Bu yüzden hastanede müşahede altında kalacaktı. Aradan kısa bir süre sonra Joseph Elizabeth'ten yazılmış gibi bir mektupla ortaya çıktı. Mektup bu kez kızı Kirsten'le alakalıydı.
Hastane çalışanları Joseph'ten şüphelendiler. Çünkü mektupta kızımla ilgili her şeyi babam Joseph'e sorun yazıyordu. Bununla beraber Kirsten'in hiçbir tıbbi kaydı yoktu. Yani böyle birisi sanki hiç doğmamıştı. Kimliği dahi yoktu. İki gün sonra yirmi bir Nisan'da hastane çalışanları bu durumu polislere bildirdiler. Polisler Elizabeth Fritzl'ın kaybolma dosyasını yeniden açtılar. Konuyla ilgili baba Josef Fritzl hemen sorguya alındı. Aynı hikayeleri anlatmaya devam edip kızından gelen mektupları gösteriyordu. Kızının hala bir tarikata üye olduğunu söylüyordu. Polislerin elinde şimdilik bir şey yoktu. Hastanede geçen birkaç günden sonra Elizabeth kızını görmek istiyordu. Saatlerce babasına yalvarıp kızını görmek için izin almayı da başardı. yirmi altı Nisan'da Elizabeth, Stephen ve Felix'le beraber onları bodrumdan dışarıya çıkardı. Aynı gün içerisinde birlikte hastaneye gittiler. Doktorlar Elizabeth'in kızı için ortaya çıktığını görünce hemen olayla ilgilenen dedektiflere haber verildi. Dedektifler kızı ve baba Joseph'i daha detaylı sorgu için karakola götürdü. Elizabeth çocuklarından dolayı çok korkuyordu. Çünkü babası tam bir canavardı. Polislere ilk başta bir şey anlatmıyordu. Daha sonra babasını bir daha görmeyeceğine dair söz alınca iki saat boyunca yirmi dört yıllık esaretini anlatmaya başladı. O anlattıkça dinleyen dedektiflerin ağzı açık kalıyordu. Kızına bunu yapan yabancı birisi değil, bir babaydı. Polisler hızlı hareket ederek yirmi yedi Nisan'da aileyi güvenli bir yere transfer ettikten sonra yetmiş üç yaşındaki Josef Fritzl'ı şüpheli sıfatıyla tutukladılar. Joseph fazla direnmeyerek her şeyi anlatmaya başladı. Polislere bodruma nasıl girileceğini gösterdi. Toplamda sekiz adet kilitten oluşan bir kapıdan geçiliyordu. Bu sırada hemen D N A testi içinde çalışmalar başladı. Elizabeth Fritzl'ın anlattığı gibi bir durum söz konusu muydu ortaya çıkmalıydı. D N A incelemelerinden gelen sonuçlar tüm iğrençliği ortaya koydu. Baba Joseph kızından yedi çocuk yapmıştı. Adli psikiyatrlar Josef Fritzl için şizoid kişilik bozukluğu ve ağır kombine kişilik bozukluğu teşhisi koydu. Joseph ilk başta tecavüzü reddediyordu. İlişkinin karşılıklı rıza çerçevesinde olduğunu söylüyordu. Bu tabii ki yalandı. Gerçekler kısa sürede ortaya çıkınca on beş yıl şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Elizabeth Fritzl ve çocuklar yerel bir kliniğe yerleştirildiler. Uzun zaman psikolojik tedavi gördüler. Mahkeme tüm aile üyelerine yeni birer kimlik verilmesine karar verdi. Bu arada Kirsten de tamamen iyileşerek ailesinin yanına döndü. Elizabeth ve çocukları dış dünyaya alışabilmeleri için hep tedavi gördüler. Aile bireylerinin hepsinin psikolojisi bozuktu. Bu vahşet evinin de bodrumu iki bin on üç yılında tamamen betonla doldurularak iki bin on altı yılında yüz altmış bin euroya alıcı buldu. iki bin on yedi yılında Josef Fritzl hapishanede bir röportaj sırasında suçlarından hiç pişmanlık duymadığını açıkladı.
Bu da onun ne biçim bir canavar olduğunu bir kez daha gösteriyordu. Josef Fritzl şimdilerde seksen altı yaşında ve hapishanede öleceği günü beklemektedir. Ayrıca konuyla ilgili Netflix'te bir de film yapıldı. Bodrum'daki Kız adlı film Josef Fritzl'ın yaptığı vahşeti konu almaktadır. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.